Herkese merhabalar. Ford yarışlarına tekrardan hoş geldiniz. Offroad yarışlarında kaldığımız yerden aynen devam edeceğim. Ben Zeynep. Hızlı bir şekilde giriyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Geçen bölüm zaten bir sürü güzel yarış yapmıştık ve güzel araçlar almıştık. Evet, şuradaki mavilik bekliyor, duracak o. Of, otuz bin lira birinciye. İki kere yarışırsak altmış bin liraya cebe atabiliriz. Yeni bir yol açılıyor, hatta yeni iki tane yol açılıyor. Bir tanesi de buzlu bir yol. Çok güzel olacak. Şu son araçla yarışayım diyorum. Üç aşamalı bir yarış bu arada, yani zor bir parkur mu olacak yoksa kolay mı geçeceğiz? Birazdan öğreniriz. Of, neye, neye çarptım ben görmedim bile. Bazen bir şeye çarpıyorum ve beni geri itiyor. O ben şu tamir şeyini alsaydım bari. İnsafsız. Tamam, konsantre oluyorum. İkinci tamiri aletini de kaçırdık ama bundan sonrakiler bende. Abi araç çok mu dönüyor ya? Gerçekten fazla dönüyor araç. Güya handling, yani yol tutuşu çok iyi. Güya. Böyle sağa sola giderek yarışmak aslında iyi bir yarışçı olduğunuzu da göstermez. Tam tersi.
Şu anda ikinciyiz. Önümüzde sadece bu lavuk var. Yok, şu anda önümüzde iki tane lavuk oldu. Şuradan gideceğim. Daha önce para topladığımız parkur burası. Eğlenceliydi. A, tamir aleti. Güzel. Evet, bu yarış, bu etap toparladım toparladım. Yoksa işimiz e, rastgeleye kalıyor. Yani kimin kazandığına e, bağlı oluyor diğer bölümlerde. O yüzden bu riski almak istemiyorum aslında. Şurada temiz temiz birinci olalım. Geçip gidelim. Hadi. Yanlış yola girmiş olabilirim. Yalnız güzel araç. Yol tutuşu falan şahane. Geçebilirsem vallahi bravo bize. Oğlum çarpmazsam geçerim ama çarpınca işte geçemiyor insan. Geçiyordum neredeyse. İkinci bitirdik. İnanamıyorum. Devam. Dur. Yarışı tekrar etmeyeceğim. Hani devam edelim. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Bak bir de en iyi aracı en öne vermişler. Görüyor musunuz? Güya bizim altımızdaki araç en iyi. Ha, buralar çok zevkliymiş. İnanılmaz ya.
Abi dehşet güzel. Beni özlediniz mi? Ben sizi hiç özlemedim çünkü. Au. O nasıl bir dönüştür? Durun la. Meydanı boş bulunca e, tabii doluştunuz. Ama şu öndeki birinci bitirirse sürekli biz kazanamayız ya. Aslında onu engelleyip başka birini <laughs> birinci yapmak lazım. Bir sefer, bir sefer sadece. Ya bu yarışı kazanmaktan başka bir şansım yok. Mecbur artık hile hurdaya başvuracağız. Bu sefer şuradan gideyim. Bak çok <laughs> sinirlendi ve geldi geçti. Bir cam kırılma sesi geldi. Galiba yandaki araç benim dikiz aynamı kırdı. Ben de onunkini kırdım. Böyle kıra kıra birbirimize gidiyoruz. Değil mi koçum? Nasıl? Havalar nasıl orada?
Abi çok iyi bir araba ya. İki kere birinci oldu. Ebe nasıl geçeceğiz biz onu? Gemi mezarlığının olduğu çok güzel bir pist ya. Ve sanırım benim favori pistim burası olabilir.
Çok güzel. İkinci turu da birinci geçtik ama. Ya yapma işte bunu ya. Pş. Çok kötü ter- ters döndüm. Ama toparladık gibi. Bakalım. Bu pistte biraz daha iyiyim. Çünkü hızlı yarış kısmında birkaç yarış yapmıştım. Hani oyuna başlamadan önce. O yüzden bu pistte diğer pistlerden daha aşinayım. Sonuç ne olacak çok merak ediyorum ya. Çünkü ilk iki yarışı kaybettik. Yani ikinciydik daha doğrusu. Birinci olduk da. Acaba? Tamam, bunu kazandık. Ah, bak Discovery bütün puanları iki puan farkla kaz- kazandı. on beş bin lira para aldık. Eh, hiç yoktan iyidir ya. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, bütün yarışı ben tekrar yapıyorum ama bu sefer şununla yapacağım. Sonunu size gösteririm. Muhtemelen sıkılırsınız hepsini izlemekten. Yani bunu ikinci bitirdik ya. Bir daha yaşamıyor muyum? Yok galiba. Bu iki yarıştan kesinlikle birinci olmam lazım. Bunun artık kaçışı yok. Rakibim çok zorlu. Öyle böyle değil. Bildiğiniz gibi değil. E, alamadım ama bunun için girmiştim. <laughs> Lan <laughs> haksızlık bu. Neyse, önemli değil. Biz basalım gaza. Rüzgarımızla titresinler.
Güzel, sakin, taklatmıyoruz. Son tur. Son turda herkes bir coşuyor. Ben dahil olmak üzere. Bir sakin, düzgünce yarışsam kazanacağız şimdi. Bak. Bundan sonraki yarış çünkü çok zorlu değil. Beni asıl burası korkutuyordu. Arkama bakayım dedim ama dengemi kaybediyorum. Boş ver, bakmayayım. Birinciyiz. <laughs> Yo. <laughs> Devam. Zordu ya. Bundan sonraki kolay dedim ama umarım haksız çıkmam. Abi açık ara farkla kazandık. İşte bu. <laughs> Devam. Ve evet. otuz bin lira bakayım geldi mi cebe? Geldi tabii ki. Müthiş. Evet. Zafer dediğiniz böyle olur. Yo. Showroom'a, galeriye gelelim. Ama araç gelmemiştir yine. Bakın en son F üç yüz elli. Onlar, o bizde var zaten. Şu üçü, son üç araba bizde var. Şu yanında ünlem işareti olanlar galiba yok bizde. Yani onları alır mıyım? Şu anda almam büyük ihtimalle. Böyle çok çok paramız olursa ve alacak araba kalmazsa eğer alabiliriz tabii ki. Bakar mısınız ama güzel araçlar var sırada. En son aracın fiyatı da altmış dört bin lira. Süper, süper chief. Süper şef. Bugünlük bu kadar. Ee, güzel bir üçlü yarış yaptık diyelim. Üç aşamalı güzel bir yarıştı. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok cici bakın. Şimdilik hoşça kalın.